Evet, sekizinci sınıflarım merhaba diyorum hepinize yirmi ikinci haftamızdan. Tarihler beş Şubat'ı gösteriyor. Bildiğiniz gibi bugün okullarımızı açtık, ikinci yarı yılımıza başladık. Umarım hepiniz için harika, bol başarılı, bol netli bir dönem olur diliyorum. Geçtiğimiz haftalarda L G S kamp süresince benimle birlikte birinci dönem konularını tekrar ettiniz. Hatta kampa katılanlarla ikinci haftasında eşitsizlikler konusuna da başladık biz. Birçoğunuz henüz başlamamıştınız ama konu kolay bir konu ve bir sorusu kesin oluyor. Dolayısıyla bunu kaçırmamak için bu konuyu birlikte sizlerle irdelemiştik. Şimdi benimle birlikte geçtiğimiz hafta başlamış olanlar pekiştirmek amaçlı ya da henüz başlamamış olanlar ise konu anlatımını yapmak üzere bu hafta çalışma programlarında eşitsizlikler konusuna yer ayırıyorlar. Her zamanki mantığımız belli. İki gün konu anlatım videolarını izliyoruz, soru çözüm videolarıyla iyice konuyu kavramaya çalışıyoruz. İki gün kendimize sırf eşitsizliklerle ilgili soru çözümünü ayırıyoruz uygulamamız üzerinden. Sonra iki gün karışık soru çözümü ve son gün çok önemli çocuklar. Bunu tüm derslerde yapmanızı tavsiye ederim. Yanlış yaptıklarınız, boş bıraktıklarınız, neyi yapıp yapamadığınızı anlamanız için muhasebe günü. Arkayı temizlemeden üstüne yeni tuğla koyamazsınız. Temeliniz sağlam olmak zorunda. Hepinize harika bir hafta diliyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Bu haftanın sonuna doğru sizlerle bir deneme sınavı duyurusu paylaşabilirim. Sevgiler, hoşça kalın.